bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana Polatlı'da UÇAR-MAK Tarım Makineleri olarak tarım sektörüne hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Amacımız siz değerli çiftçilerimize en kaliteli tarım ekipmanlarını sunarak işlerinizi kolaylaştırmak ve verimliliğinizi artırmaktır. Her geçen yıl ihtiyaçlarınıza en uygun çözümleri sunabilmek için kendimizi daha da geliştirmeye devam ediyoruz. Ekipman satışımız ve yedek parça desteğimiz ile her zaman yanınızdayız. Tarım makinelerinizin bakım ve onarımı konusunda da yedi yirmi dört destek vererek işlerinizin aksamadan devam etmesini sağlıyoruz. UÇAR-MAK Tarım Makineleri olarak size yalnızca kaliteli makineler sunmakla kalmıyor, aynı zamanda bu makinelerin uzun ömürlü ve verimli çalışması için gereken tüm desteği sağlıyoruz. Tarım büyük bir emek ve özveri gerektiriyor. Biz de bu yolculukta sizlere güçlü bir iş ortağı olmayı hedefliyoruz. Her türlü ekipman ihtiyacınız ve yedek parça talepleriniz için bizimle iletişime geçebilir, güvencemizle hizmet alabilirsiniz. UÇAR-MAK Tarım Makineleri işinizi kolaylaştırmak için her zaman yanınızda. UÇAR-MAK Tarım Makineleri, sıfır ve ikinci el tarım makineleri alım satımının yanı sıra imalathanesi ve geniş malzeme stoku ile de üretim yapmaktadır. Bu sayede ihtiyaçlarınıza özel makineler üreterek çiftçilerimize kapsamlı çözümler sunmaktayız. Sıfır ve ikinci el ekipman satışımızla, ikinci el alım satım hizmetimiz ve yedi yirmi dört teknik desteğimizle her zaman yanınızdayız. İhtiyacınıza uygun sıfır ve ikinci el makinelerle bütçenize uygun çözümler sunarak işletmenizin verimliliğini artırmanıza yardımcı oluyoruz.
Bayisi olduğumuz markalar Cahit Oruç Tarım Makineleri, Şakalak Tarım Makineleri, Farmer Ziraat, Ünlü Tarım Makineleri, Matris Tarım Makineleri, Agro Hasat Tarım Makineleri, Önallar Tarım Makineleri, Aydoğanlar Tarım Makineleri, Özdemir Tarım Makineleri, Özsan Tarım Makineleri, Kayhan Ertuğrul Makine, Yurdusar Tarım Makineleri, Özermak Tarım Makineleri, Ünüvarlar Tarım Makineleri, S. Erdem Tarım Makineleri, Dedeoğlu Tarım Makineleri, Esmak Tarım Makineleri, Çayırova Romork ve Treyler Ekipmanları, Sürmak Tarım Makineleri, Helvacılar Tarım Makineleri, Erden Er Tarım Makineleri. UÇARMAK Tarım Makineleri olarak gücünü ve kalitesini siz değerli çiftçilerimize sunduğumuz ekipmanlarla her zaman yanınızdayız. iki bin yirmi dört yılının bereket, başarı ve kazanç dolu geçmesini temenni eder, sağlıklı ve verimli bir yıl dileriz. Hep birlikte daha nice başarılı yıllara. İlyas Uçar, Mert Uçar.